Aziz abine söyle, Aziz abine. Aziz abine söyle.
Silah falan. İçeride işte yırtık üstü. Sen silah gördün mü? Ben gördüm. Gördüm.
Gelsene oğlum. Niye kimsenin anasına konuşuyorum, küfür edemez. Sen ne diyorsun? Etmedin mi Kadıköy'de? Etmedin mi? Türkiye'yi etmedin mi?
Kime Kime ettin?
Etmedin mi? Erkek ol.
Ulan ben erkek kralıyım. Seni sülale benim gibi erkek göremem.
Ağzı kim?
Seni sülale benim erkek gibi.
Ben
Sen, sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum?
Benim adım Murat.
Ulan sen kim olsan ne olur lan? İstersen Suudi kim olsun?
Cemal lan.
Kimsin lan?
Lan?
Kimsin lan?
Benim adım Murat. Soyadım Cemal lan. Duydun mu? Aziz Yıldırım'ı da ben tokatladım lan.
Ulan seni var ya.
Ben tokatladım lan. Benim en büyük abimi benim önümde tokatladım.
Sen
Benim en büyük abimi benim önümde tokatladım. Aziz abine söyle, Aziz abine. Aziz abine söyle. Ben onların yurtta tokatladım.
Sen dayağı yedi oturdun ya. Bırak şimdi. Gayet delikanlı sen.
Sen delikanlı ol. Ettiğin küfürleri kabul et.
Lan ne küfür edeceğim ben? Kime küfür edeceğim?
Nereden biliyorsun sen onun dilini? Sen onun dilini nereden biliyorsun? He?
Sakin olun ya.
Sen kimsin lan bize silah çekiyorsun? Ben yine. Sen o silah senin. He, gözüne sokacağım. Hiçbir yere gidemezsin hemşerim. Hiçbir yere gidemezsin hemşerim.
Şu anda e, çok güvendiğim bir muhabir arkadaşım diyor ki e, Orhan Ak'la görüşmüş, konuşmuş, silah çekmek e, yok mu, silah çekmemiş. E, itiş kakışta belinden düşmüş silah. Ben burada bütün iddiaları, bunlar zaten bir iddia olarak vermek istiyorum. E, kimsenin hakkını yemeyelim.
Ama adam sen bize silah çektin diyor.
İtiş kakışta e, silah belinden düşmüş deniliyor. E, şimdi bir bantımız daha var, onu da izleyelim.